İçeri öyle bir girdi ki sanki peşinden biri koşuyordu. Polis değil, kişisel bir kırgınlık. Mağazanın kapısı sert bir çın sesiyle açıldı. Öyle sıcak, davetkar bir ses değil, tehditkar bir uyarı gibiydi. Bazı insanlar vardır ya, daha konuşmadan anlarsın. Fırtına geliyor. Kürklü bir palto, öğretmenine ait kupanın yine çalındığını fark eden birinin yüz ifadesi. Elinde süt ürünü mü, bozulabilir bir şey mi belli olmayan bir paket. Ve sesi. Yüksek, kendinden emin, daha kapıdayken bağırıyor. "Paramı geri istiyorum." Kasiyer. "Ben bu işe yeni başladım. Lütfen kavga çıkmasın" ifadesine sahip genç bir çocuk donup kaldı. Böyle sahneler için kimse eğitim almıyor. "Affedersiniz, ne oldu?" diye kibarca sordu. Bu, paketi bir bayrak gibi kaldırdı. "Bozuk. Dün aldım, bugün bile dayanmadı. Parayı iade edeceksiniz." Lütfen. Yok, açıklama yok. Sadece öfke ve mutlak itaat beklentisi. Arka odadan mağaza müdürü çıktı. Tam olması gerektiği gibi. Sakin, biraz yorgun, her şeyi görmüş gibi bir yüz. Hatta kimsenin görmek istemeyeceği şeyleri bile. <clears throat> Hemen profesyonel modunu açtı. Yavaş konuş, tartışma, göz teması kur. İyi günler. Bu ürünü dün bizden aldınız, doğru mu? Evet ve bozuk. O yüzden paramı geri vereceksiniz, diye neredeyse bağırdı. Ambalaj yok, fiş yok ama bu sizin sorumluluğunuz. Ben müşteriyim. Müdür başını salladı, anladım der gibi ve prosedüre başladı. <clears throat> Bozulabilir gıdalar için iade kurallarına göre, aman kurallarınızı bana anlatmayın diye sözünü kesti. Ben blogger'ım, sizi kapattırırım. Bin takipçim var, sizi yerler. İşte bu beklenmedik bir dönemeçti. Blogger, bin takipçi ve pasif agresiflik kitabından fırlamış bir tehdit. Arkasını döndü ve çıktı. Yani çıktı derken dramatik bir şekilde kapıyı sertçe kapatıp sahnenin bitmediğini hissettirerek. Mağaza sessizliğe gömüldü. Bağırdı, çağırdı, gitti, dedi biri. Ya gitmediyse, diye mırıldandı müdür. İki saat sonra bildirimler yağmaya başladı. Önce Instagram, sonra Telegram, sonra TikTok. Sanki planlanmış gibi. Aynı yüz, aynı paket, altına da müşteriye böyle davranılmaz, rezalet, bir daha asla gibi yazılar. Takipçileri harekete geçti. Bir kalabalık değildi ama mağazanın sayfasını öfkeli emojilerle doldurmaya yetti. Birileri mağaza sahibine tavsiye etti. Cevap verme. Unutulur gider. Herkes bilir, bugün linç var, yarın yeni konu. Ama o farklı davrandı. Instagram'ı açtı, kadını buldu ve yazdı.
Merhaba. Sizi üzdüysek özür dileriz. Mükemmel değiliz ama çabalıyoruz. Elbette paranızı iade ederiz. Bize nasıl daha iyi olabileceğimizi söyler misiniz? Ve sessizlik. Akşam boyunca, gece boyunca hiçbir yanıt yok. Sabah yeni bir hikaye. Aynı mağaza poşeti, aynı logo. Altında bazen nezaket güçtür. Mağaza benimle iletişime geçti, özür diledi ve sorunu çözdü. Talepsiz, bağırmadan, sadece insan gibi davrandılar. Ve biliyor musun? İnsanlar yazmaya başladı. Saygı. İşte böyle yapılır. Müşteri hizmetlerine tekrar inandım. Kalpler bırakanlar bile oldu. Mağazaya hiç gitmemiş insanlar bile. İşin ironisi o gün satışlar arttı. Kimse beklemiyordu. Müdürse prim aldı. Hayatındaki ilk prim. Sadece patlamadığı, tartışmadığı, kadını dışarı atmadığı için. Daha sonra mağaza sahibi bir cümle söyledi. Şimdi o cümle ofislerinde duvarda asılı. Haklı olmak her zaman önemli değildir. İnsan olmak her zaman önemlidir.